Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Hep böyle bir eksik vardı. İşte Samatta geldi olmadı, Berisha geldi olmadı falan. Nicelik ve nitelik olarak özetle dördüncü yılın sonunda Sayın Jorge Jesus ve Sayın Başkan ve Sayın Selahattin Baki çok iyi bir hücum hattı oluşturdular. Biraz geç oldu bu. Keşke Haziran'da olsaydı ayrı. Niye? Takımın golcüsü Joao Pedro. Ceza sahası sorumlusu Joao Pedro. Ceza sahası ona ait. Valencia golcü ama kanatta da oynar. Farklı, yani kanat forvet özellikleri de var. Farklı tipte diyelim. Yani Joshua King'i saymıyorum daha.
Joshua King de öyle.
Ondan sonra şey Batshuayi ceza sahası da uzman değil ama sahada basmadık yer bırakmaz.
Batshuayi, Serdar.
Serdar Dursun yerli oyuncu. Bakmayın bu sene biraz hani böyle e, gidiyordu geliyordu ama geçen seneki performansı, bir takımdaki performansı iyi bir Serdar'ın da enteresan gol vuruşları var. Elinde dört tane birbirine benzemeyen bir, bazı noktalar kesişse de çok farklı tipte affetmeyen, basan, e, kanat forvet özelliği olan, hava toplarına hakim olan dört tane oyun, yani dört tane golcüm var. Bu çok önemli bir zenginlik. Dedi ya şey diye işte çok oyuncu olması maçı açar. Joao Pedro açmıyorsa Valencia açıyor. Valencia açmıyorsa Batshuayi açıyor. Batshuayi açmıyorsa Serdar'ı atıyorsun oyuna gibi. E, bu nedenle zaten oyunu çok güçlü bir Fenerbahçe var. E, ön tarafta bu oyuna uygun hale gelince açıkçası çok keyifli bir takım haline geldi.
Fenerbahçe'de Jorge Jesus farkı. Çok kısa bir sürede Fenerbahçe'ye özlenen havayı geri getiren teknik direktör Jorge Jesus oynattığı göze hoş gelen futbolla taraftarların gönlünde taht kurmuş durumda. Sarı lacivertlerin şu ana kadar gösterdiği başarılı performansın perde arkasında Jorge Jesus'un Samandıra'da oluşturduğu müthiş hava yatıyor. Portekizli hoca müthiş kariyerine rağmen adeta amatör bir ruhla görevini yapıyor. Sabah tesislere sekizde giriş yapan ve hemen işe koyulan Jorge Jesus'un günün en az on iki saatini Samandıra'da geçirdiği belirtiliyor. Akşam sekizden önce evine gitmeyen altmış sekiz yaşındaki teknik adamın günde beş saat boyunca analiz videoları izlediği ifade edildi. Tecrübeli hocanın hem bir sonraki rakibi izleyip eksi ve artı yönleri ortaya çıkardığı hem de kendi maçlarını tekrar gözden geçirerek notlar aldığı öğrenildi.
Jorge Jesus'un ayrıca takımdaki tüm futbolcularla ayrım yapmadan tek tek ilgilendiği belirtiliyor. Başarılı teknik adamın öğrencilerinin sadece futbolla ilgili değil, özel yaşamlarıyla ilgili sorunlarıyla da çözümler bulmaya çalıştığı gelen bilgiler arasında. Futbolcuların Jesus'a duyduğu büyük hayranlık ve saygı şu ana kadar Fenerbahçe'nin başarılı grafiğinde büyük bir rol oynadı. Kısa sürede Fenerbahçe'de çok önemli bir değişimin altına imzasını atan teknik direktör Jorge Jesus sağ kenarındaki duruşuyla taraftarların sevgilisi olmayı başardı. Sarı lacivert yönetim tecrübeli teknik adamla yoluna devam etmek istiyor. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Sarı lacivert yönetim şimdiden tecrübeli teknik adamın sözleşmesini uzatmak istiyor. Jorge Jesus'un yönetiminde Fenerbahçe bazı maçlarda üç dört üç sisteminde oynarken bazı maçlarda da dört bir üç iki sisteminde oynuyor. Deneyimli teknik adam sürekli önde oynayan ve sürekli baskı yapan futboluyla dikkat çekiyor. Fenerbahçe'nin yıldızı Miguel Crespo top kazanmada Avrupa'nın zirvesinde. Fenerbahçe'de Miguel Crespo formu ile yine takımın vazgeçilmezleri arasına girmeyi başardı. Geçen sezon transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre varken takıma katılan Portekizli oyuncu Vitor Pereira döneminde önce adaptasyon süreci yaşamıştı. Sonrasında şans bulan yirmi altı yaşındaki futbolcu İsmail Kartal döneminde aldığı süreleri arttırdı. Başarılı orta saha oyuncusu bu senede formayı bırakmayacağının mesajını şimdiden verdi. Yaz döneminde yaşadığı sakatlığın ardından hazırlık müsabakalarında ve ilk resmi maçlarda nispeten daha az süre alan Crespo son haftalarda yine adından söz ettiriyor. Portekizli oyuncu sergilediği performansla Avrupa'da da zirve oynuyor. Crespo Avrupa'nın en değerli on liginde doksan dakika başına rakip sahada en fazla top kazanan orta saha konumunda. yirmi altı yaşındaki futbolcu dört nokta yirmi dört ortalamasıyla bu alanda ilk sırada yer alıyor. Geçen sezon başında yaklaşık bir buçuk milyon euro bedelle Fenerbahçe'ye imza atan orta saha oyuncusu piyasa değerini sekiz milyon euroya kadar yükseltti. Bu sezon sarı lacivert formayla dokuz maça çıkan Crespo bir gol atıp bir de asist yaptı. Jorge Jesus'un derbi karnesi orta şekerli. Fenerbahçe'nin altmış sekiz yaşındaki çalıştırıcısı için derbi oynamak sıradan bir durum. Benfica, Sporting Lisbon ve Flamengo'da dünyaca tanınan üst düzey derbilerde boy gösteren Jorge Jesus'un son dönem dışındaki tablosu iyi. Benfica'da ikinci kez görev yaptığı Ağustos iki bin yirmi, Aralık iki bin yirmi arasında yedi derbinin sadece birini kazanması hanesine eksi not olarak düştü. Ancak öncesinde Flamengo ile Brezilya'da Fluminense sürekli dize getirdi. Son Benfica macerasında üç Sporting, dört Porto derbisine çıkan usta hoca Sporting'i bir kez yendi, iki maçı kaybetti. Porto'ya karşı ise dört derbiyi de kazanamadı. iki kez yenildi, iki maç berabere sonuçlandı.
Bir önceki Flamengo döneminde ise Fluminense derbilerinde açık üstünlük sağladı. beş derbinin dördünü kazandı, sadece birini kaybetti. iki bin on beşten iki bin on sekize kadar çalıştırdığı Sporting'de ise Benfica'yı sekiz maçta üç kez yendi. üç beraberlik iki mağlubiyet yaşadı. Porto'yu dokuz maçta beş kez devirdi. üç yenilgi bir beraberlik aldı. Jorge Jesus Benfica ile üç şampiyonluk yaşadığı iki bin dokuz iki bin on beş arasında Porto'ya karşı yirmi maçta sekiz galibiyet dokuz yenilgi aldı. Sporting'i on beş maçın onunda devirdi. Enner Valencia Avrupa'nın zirvesinde. Şu ana kadar hem takım hem de bireysel anlamda taraftarlarını çok mutlu eden bir performans sergileyen Fenerbahçe'de en çok öne çıkan isimlerin başında Enner Valencia geliyor. Süper Lig'de müthiş bir grafik çizen Ekvadorlu forvet beş maçta yedi gol atarak tüm dikkatleri üzerine çekti. Valencia sadece gol anlamında değil, bitiricilik konusunda da kariyer zirvesini yaşıyor. Yıldız futbolcu bu sezon Süper Lig'de girdiği pozisyonların yüzde elli üç nokta sekizini gole çevirmeyi başardı. Valencia böylece Avrupa'nın on büyük liginde en az üç gol atan hücum oyuncuları dikkate alındığında zirveye çıkmayı başardı. Ekvadorlu Yıldız Avrupa'nın çok önemli isimlerini de solladı. Valencia'nın ardından yüzde elli bitiricilik yüzdesi olan Beto, Gonzalez ve Dolgov yer alıyor. Sezona fırtına gibi giren Haaland yüzde kırk nokta yedilik bitiricilik oranıyla sekizinci sırada yer alabildi. Neymar ise yüzde otuz dokuz nokta bir ile dokuzuncu oldu. Fenerbahçe şaşırttı. Galatasaray listeye giremedi. Süper Lig'in yedinci haftası tamamlanırken Fenerbahçe istatistiklerde şaşırttı. Öte yandan Galatasaray'ın ilk onda yer almadığı öğrenildi. Son iki haftada beş puan kaybı yapan Beşiktaş pozisyonları gole çevirme oranında zirvede yer aldı. Siyah beyazlar bu sezon ilk yedi haftada ürettiği gol pozisyonlarının yüzde otuz dört nokta yedisini golle sonuçlandırdı. Listede Jorge Jesus yönetimindeki Fenerbahçe'nin bulduğu pozisyonların yüzde yirmi beş nokta sekizini golle sonuçlandırdığı görüldü. Sarı lacivertler oynadığı altı maçta yirmi gol kaydetti. Okan Buruk'un Galatasaray'ı ise bulduğu fırsatların yüzde on üç nokta sekizini golle sonuçlandırabildi ve listede on beşinci sırada yer aldı. Sarı Kırmızılılar yedi maçta dokuz gol üretti.